Deniz kızı Ariel'in evine hırsız girdi. İyi seyirler. Uf, gerçekten yüzmekten çok yoruldum ya ve acıktım. En iyisi şuraya gideyim de bir şeyler yiyeyim. Ama bu kuyruklu yürümek çok zor, o yüzden ilk olarak insana dönüşmeliyim. Bip bip bup bip. Tamam. Şimdi içelim bakalım. Tara! İşte insan ben. Şunu da şöyle Allah. Şöyle koyalım. Ve tamam. Şimdi yemek yemeye hazırız. <clears throat> Azıcık hızlı gideyim. Ee, neyse. Tamam, bir tane yumurta yiyelim hadi. Eh, şey. Şey. Bir saniye. Ben geleceğim. Tamam, işte yumurtam hazır. Oh, bekle bir saniye. En sevdiğim içeceği içmeden kahvaltıya başlayamam. Bu içecek bir harika. İyi ki bu içecekten almışım ya. Çok zekiyim. Oh, sonunda doyduk. Şunu da şöyle hazırlayıp buraya koyayım. Ama azıcık dışarıya çıkmak istiyorum. Burada birazcık karpuzlu meyveli içeceğimi yudumlayacağım. <laughs> Gerçekten burası çok eğlenceli ve harika bir yer ya. Oh be, sonunda şuraya tırmanabildim. Uzun zamandır Ariel'i izliyordum. Demek ki yaşadığı ev burasıymış. Vay be. Vay be. Zenginlik işte böyle bir şey herhalde. Neyse. Şimdi şuraya birazcık uyku ilacı katalım hemen. Tamam. Şimdi olacakları bekleyelim. <laughs> Uh. Neyse ya, bu da bitti zaten. En iyisi şimdi içeceğimi alayım. Gerçekten tadı harika ya. Neyse tamam. Abartmayalım, birazcık da şurada oturayım. <laughs> Ay, birazcık uykum gelmeye başladı ya. Niye böyle oldu ki? Evet, artık konuşmuyor. Demek ki ilaç etkisini göstermeye başladı. <laughs> Tamam, artık buna gerek yok. Şimdi tabii ki de uzun zamandır Ariel'i gözetlediğim için şifresini de biliyorum. Bip bip bup bip. <laughs> İşte böyle. <laughs> Ama ilk olarak şunu alacağım. Uyu. Tamam. Sonrasında bu neymiş? Heh, işte bu demek ki.
Tamam, birazdan içeceğiz. Paracıklar ve bu neymiş? Aa, yüzük. Güzel. Bunları satınca güzel para kazanırım ben. Tamam, şimdi içeceğimizi içelim. İşte hazırız. Şunu da kapatalım ve tamam. Şimdi bir dakika bir aynada halime bakayım. Ay çok güzelim her zaman olduğu gibi. <clears throat> Tamam, şimdi ne yapayım bakayım. Ay şu eşyalara bir ışıklara bak ya. Bu ne ya? Ay neyse sessiz olayım. Oh ne güzel kamp ateşinin yanında oturuyor bir de. Ay bu neymiş? Ay zenginler ne değişik şeyler yiyip içiyor ya. Ay bu ne? Ay karides. Ay hayatımda ilk kez yiyeceğim. <coughs> Iy, sanırım bunu pişirmem gerekiyordu. Ah neyse. <laughs> Ay şu manzaraya bak ya. Çok güzel ya. Değil mi küçük şey? Hey kaçma. Neyse bana ne. Ben de seni sevmemiştim zaten. Oh burada gerçekten iyi dinlenilir ya. Oh, ay merhabalar. Ne oluyor burada? <laughs> Merhabalar, şey birazcık bize röportaj verebilir misiniz? Gerçekten çok güzel bir ve bir deniz kızısınız. Ve artık Ariel'den de güzel olduğunuz söyleniyor. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz? Ee, yani öyle denemez aslında ama tamam ya denir çünkü Ariel kim oluyor ki yani, değil mi arkadaşlar? Tabii ki de efendim, katılıyorum size. Yani çünkü yani Ariel benim rakibim bile olamaz arkadaşlar, biliyorsunuz yani. Çünkü yani bir kere benim kuyruğum pembe yani. Haklısınız haklısınız. Evet sizi dinliyoruz. Çok mükemmel poz hadi. Evet birazcık da şöyle gülümseyeyim buraya. Sağ olun. Ee, bir de efendim <clears throat> nasıl bir deniz kızı olmayı başardınız? Ee, benim annem böyle zaten ya. Evet tabii ya canım. Gerçekten harika ya. Demek ki aileniz de böyle. A, tabii ki de. Birazcık da şuraya bakın. <laughs> Teşekkürler. <clears throat> Evet, merhabalar. Buraya imza almaya geldik. Merhaba. Merhaba efendim. Lütfen şu kameraya bakın. Lütfen şu kameraya bakın lütfen. Şuraya e, röportaj olsun. Ay bu sesler de ne? Ay uyuya mı kaldım ya? Herhalde rüya. Efendim şuraya da bakın efendim. Ne olur şuraya da bakın. Ne?
Ee, tabii ki de şurayı imzalıyorum. <laughs> Buyurun. <laughs> Çok teşekkürler. Lütfen şuraya da bakın. Deniz Kızı Hanım. Bana Deniz Kızı Hanım demeyin lütfen. Bana Bella diyebilirsiniz. <laughs> Tamam Bella, lütfen şuraya bak. Tamam. Yeter mi bu kadar fotoğraf artık ya? Hey, burada ne oluyor? Sana ne? En güzel deniz kızı seçilen Bella Hanım'ın fotoğrafı ve ona röportaj yapıyoruz, tamam mı? Ne? Bir kere ben Ariel'im. Ve en güzel deniz kızı benim. Tamam mı? Ve benim evimde başka bir deniz kızının röportajını mı yapıyorsunuz? Umarım bu bir şakadır. <laughs> Sen Ariel misin? <laughs> Ay. <laughs> Kuyruğum bile yok. <laughs> Ve ayrıca sen Ariel'sen e, o zaman ben de Pamuk Prensesim yani, şimdi böyle bir şey yok efendim. Sen ne biçim konuşuyorsun be? Aa. Na- nasıl yani? Ben Ariel'im işte. Kırmızı saçım var. <laughs> Kırmızı saçım olan derken Ariel mi? E o zaman benim arkadaşım da Ariel aha. Ya. Of, ne olacak şimdi? Ben gerçek Ariel'im. Size göstereceğim, tamam mı? Üf, hemen iksirimden içmem lazım. Bip bip bup bip. Ne? Burası boş. Nasıl nasıl? Hayır, olamaz bu, olamaz olamaz, hayır hayır hayır. Hepsi onun planıydı değil mi? Hepsi senin planındı. İksiri mi çalmış işte? Ya çıkar mısınız lütfen? Ne oluyor burada? Sen de kimsin? Ne arıyorsun burada? Çirkin şey. Çirkin mi? Ben Ariel'im, tamam mı? <laughs> Ay güzel espriymiş. Güzel espriymiş. Ay yalancıya bakın. Ben niye onun eşyalarını çalayım? Sen Ariel olsan şimdi bu halde olur musun acaba? Ariel bu kadar çirkin değil. <laughs> Lütfen siz çekmeye ve röportaj etmeye devam edin lütfen. Tamam işte size gününüzü göstereceğim. İç şunu. Hayır olamaz. Ee, şey hayır efendim, yani burada yanlış bir anlaşılma o- o- oldu. Yuh, bu ne? Ay rezillik. Biz deminden beri kimi çekiyorduk? E, e, açıklayabilir miyim hemen? Şimdi bakın.
A Ariel. Ay, Ariel lütfen şurayı imzalar mısınız? Lütfen sizinle röportaj yapabilir miyiz? Buraya da gülümseyin. <laughs> Lütfen buraya da gülümser misiniz? <laughs> Tabii ki. <laughs> Yine her şeyi mahvetti. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve ayrıca arkadaşlar e, videolarımdan direkt haberdar olmak için e, bildirimi de açmayı unutmayın. Bay bay.